Kolon kanserlerinin engellenebilir ve engellenemez risk faktörleri vardır. Engellenebilir risk faktörleri kiloyla mücadele, yani obez olmamak, düzenli spor ve egzersiz yapmak, sigara ve alkolden uzak durmak ve Akdeniz tipi beslenme olarak sıralanabilir. Engellenemeyen risk faktörleri ise ileri yaş, genetik ailesel faktörlerin bulunması, tip 2 diyabet hastalığına sahip olmak, kişinin kendisinde kolon polibi veya kanserin olması ve enflamatuar bağırsak hastalıkları olarak sıralayabiliriz. Bu kadar sıklıkta görülen bir kanser erken tanı ile tedavi edilebilir, hatta hiç başlamadan da bitirilebilir. Bu yüzden 45 yaşından sonra düzenli kolonoskopik taramalarla bu hastalık başlamadan önce polipler çıkarılarak kanser gelişimi engellenebilir.